Selamünaleyküm arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden Tirebolu. Ee, Tirebolu bizim köye bayağı bir uzak. Hiç durmadan geldim. Ee, biraz acıktım. Burası bildiğim bir yer. Ee, buranın pidesini ben çok seviyorum. Özellikle tereyağı koydurmuyorum çünkü sevmiyorum tereyağını. Ee, şimdi burada bir yemek yiyeceğiz. Sonra gezeceğimiz birkaç yer var siz, sizle birlikte. Oraları göreceğiz. Şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, ee, pide yemeye geldik. Dediğim yer burası. Burası ee, yani bizim köye, Ordu'ya, Fatsa'ya çok uzak. Yaklaşık bir iki yüz iki yüz elli kilometre vardır. Giresun Tirebolu burası. E, Tirebolu'nun hemen girişinde böyle merkezde, merkez, şehir merkezi yazıyor. Oradan giriyorsunuz, hemen sol tarafta kalıyor. Çok güzel bir ortamı var. Harika bir e, doğası var yani burada çiçekler, işte güller, işte ortam olsun, merkez olsun çok güzel. Özellikle ben pidesini çok seviyorum. Daha önce bir kere gelmiştim buraya. Pide yemiştim o zaman. Şimdi dedim pide yiyelim. Pidemizi bekliyoruz. Gelsin, yiyelim, sonra tekrardan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ee, o meşhur pidem geldi. Çok mutluyum. <clears throat> Şimdi afiyetle yiyeceğim. <clears throat> Ben yumurtalı söyledim. Yumurtalı pideyi çok seviyorum. Çatal getirmişler ama boşver çatalı. Şöyle. Arkadaşlar bunda tereyağı yok. Özellikle söyledim ben. Çünkü tereyağı sevmiyorum. Şöyle yumurtasına da banalım şunu şöyle. Oh mis gibi. Böyle bir şey yok. Lokum lokum. Babam diyor ya lokum lokum. Siz de buraya gelince mutlaka bu pidenin tadına bakın. Ayranımız da doğal. Burada her şey doğal. İsmi de doğal buranın. Annemin ayranı daha güzeldi. Annemin yaptığı ayran. Ama bu da güzel. Fena değil.
<clears throat> Arkadaşlar canınız çekmiş olabilir. Kusura bakmayın. Sadece size göstermek istedim. Mutlaka yiyin buraya gelirseniz ya. Yani buranın zaten pidesi meşhur. Ben çok beğendim. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Biraz size buraları göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben pidemi yedim. Ee, size biraz ortamı göstermek istedim. Bulunduğumuz mekan. Çok güzel bir mekan. Doğanın içinde yani bildiğiniz. Evet arkadaşlar, ee, şu an denize giren girenler de var. Ama manzara muhteşem değil mi? Gün, bat, gün batımına denk geldik. İşte burada plajda denize falan giriyorlar. Zaten denizde olanlar da var şu an. Çok güzel bir manzara. Abi orada herhalde midye topluyor. Kayalıklardan. Aslında hava yani bugün güzeldi, güneşliydi. Ama denize girebileceğimiz kadar sıcak değildi ama giriyorlar. Abi balık tutuyor sanırım ya. Gün batımı buradan çok güzel. İzlemesi çok keyifli. Sizce de güzel değil mi arkadaşlar? Şu meyve ne meyvesiymiş acaba o? Bugün dün gördüğümüz şeylere benziyor ama meyvelere. Yer elması herhalde bu da. Yeniyor mu acaba? Toplasak mı onlardan da biraz?
Şimdi yemeğimizi yedik. Ee, şimdi devam edelim. Çıkalım. Evet arkadaşlar, Tirebolu e, balıkçı barınağındayız. Ee, burada balık falan tutuyorlar. Balıkçı, balıkçı tekneleri var. Ama çok güzel bir yermiş burası da. Ee, burada işte kazlar, ördekler. Şurada çok güzel bir mekan var. Çok mütevazi. Küçük bir mekan var. Mutlaka oraya da gitmek istiyorum. Çünkü böyle hani e, denize sıfır. Denizi çok seviyorum ben. Deniz olmazsa olmazım. Yani biz de isteriz böyle aslında açılıp böyle tekneyle balık falan tutmayı da balık tecrübem hiç yok. Ha, severim balığı ama tutmadım hiç. Şu gördüğünüz kaleye çıkacağız birazdan. Ee, Tirebolu Kalesi. Tabii ki her zamanki gibi şanlı Türk bayrağımız orada. Orayı da gezeceğiz. Ama oraya girmeden önce burası dikkatimi çekti. Ee, size burayı göstermek istedim. Şu manzaranın mükemmelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bak kuşlar, martılar. Orada abilerimiz balıkçı, işte ağ falan örüyorlar. Kim hazırlık yapıyor balığa çıkmak için. Bak kazlar da geldi buraya. Gel. Nasıl çağrılır ki kaz acaba? Keşke bir şey olsaydı elimizde de atsaydık bunları ya. Yüzmelerine bak, paytak paytak yüzüyorlar. Ama çok güzelmiş manzarası, konumu, işte bu tekneler, martıların sesleri. Harika. Buraya gelince mutlaka burayı görmelisiniz ve bu kordon boyunca böyle yürümelisiniz. Şimdi e, kaleye çıkalım. Evet arkadaşlar, kalenin olduğu e, bölüme girdik. İşte bizi burada e, toplar, havanlar karşılıyor. Yine maalesef ki merdiven görüyorum. Bu benim kaderim herhalde, merdiven. Böyle yükseklik. Yaklaşık orada da bir üç yüz dört yüz tane merdiven var. Onlar da çıkacağım. Çünkü kalenin içini çok merak ediyorum. Ama bayağı yoracak bizi bu kale. Burada böyle tarihi evler var. Şu ev çok güzelmiş. Çok dikkatimi çekti bu evde.
Şimdi e, kaleye doğru yürüyelim. Merdivenlere doğru yürüyelim özellikle. Bayağı bir merdiven var. Aa, bu ne ağacıymış? Bak bu gittiğim her yerde mutlaka bir meyve buluyorum. Bu sanırım mandalina. Limon değildir herhalde. Arkadaşlar kusura bakmayın, pek böyle hani ağaçları tanımıyorum. Sadece tahmin ediyorum. Bir tane koparsak bir şey olmaz herhalde ya. Evet, mandalina. Çok güzel kokusu var. Acaba soysam bunu yenir mi? Bir deneyeyim. Soyulmuyor da. Şu an buraya bir koku saldı. Mandalina kokusu. İnanılmaz. Gittiğim her yerde mutlaka bir meyve, su, çeşme buluyorum yani mutlaka. Olmazsa olmazı. Tadına bakacağım da soyamadım. Kabuğu çok inceymiş bunun. Çünkü olmamış ya ondan. Bunlar da birkaç ay olur herhalde. Ama ağaç maşallah dolu yani. Bakalım. Limon yeseydim daha iyiydi. Biz en iyisi kaleye çıkalım. Vitaminimizi aldık. Vitamin aldık. Şimdi merdivenleri rahat rahat çıkabiliriz. Ama kokusu çok güzel. Evet arkadaşlar, merdivenlere geldik. Gün geçmiyor ki merdivensiz bir yere böyle ayağım değsin. Merdiven çıkacağız yine. Bu benim kaderim. Yine burada pancarları gördüm. Pancarı görünce her zaman aklıma annem geliyor. Çünkü annem çok seviyor. Ben sevmiyorum. Pancarla pek aram yok. Yine annemlik bir ortam var burada. Olsa hemen şurada bir ateş yakar. Hemen gene pancarla bir şey yapardı orada. Ben şimdi çıkayım. Sayacağım merdivenleri özellikle kaç tane var diye. Ama bayağı bir var. Evet arkadaşlar, elli üç tane merdiven çıktım. Ve muhteşem bir manzara bizi karşıladı yine. Yani bakmalara doyamadım ben.
Çok güzel. Özellikle şu güneşin batış, batışı, gün batımına denk gelmemiz çok güzel oldu. Yani kaleye daha çıkmadık. Kaleye yaklaşık var yine bir yüz elli merdiven vardır herhalde. Çok güzel değil mi manzara şu an? Çıkmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, merdivenleri çıktım. Ama bittim. Merdiven benim kaderim. Ama değdi mi? Değdi. Muhteşem bir manzara var. Şu an deniz ayaklarımızın altında. Biraz yüksek olduğu için ben o tarafa bakamıyorum fazla. Buraya oturdum ama aşağısı uçurum. Ee, içeride böyle kalenin içinde böyle çay bahçesi gibi yerler var. İşte büfe var, V C var. Ama çıkışı bayağı yorucu oldu. Evet arkadaşlar, kaleye bir de bu açıdan bakalım. Ee, biraz rüzgar olduğu için sesim biraz kesilebilir. Bilgimiz olsun. Tabii ki şanlı Türk bayrağımız. Bu arada Tirebolu e, bilmeyenler için söyleyeyim, Giresun'a bağlı. Giresun'a yaklaşık e, nasıl söyleyeyim bir kırk kilometre falan vardır. Yani ortalama. Çünkü bir e, benim gelmem Giresun merkezden bir kırk beş dakikamı falan aldı. Ben yavaş kullanıyorum bir aracı. Şöyle yine size bu kalenin bu açısından da manzarayı göstereyim. Yine mükemmel bir manzara bizi karşılıyor. Bir de çok tekne var burada. Yani o dikkatimi çekti. Yani balıkçı teknesi falan çok fazla var. Yani burada balıkçılık bayağı bir var. Yani şurada oturup iki üç saat doya doya sıkılmadan ee, izleyebileceğiniz muhteşem bir manzarası var. Biliyorsunuz Karadeniz'de balıkçılık çok meşhur. Karadeniz hamsisi derler. Ama burada çok balıkçı, ee, işte o balıkçı teknesi çok fazla var. Bu balıkçı barınağını göstermiştim zaten size. Şu an biz oraya tepeden bakıyoruz. Çok güzel. Biraz aşırı rüzgar var arkadaşlar. Sesim kesilebilir. Yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum şu an.
Ben fazla bakamıyorum aşağıya. Biliyorsunuz yükseklik korkum var benim. Size söylemiştim. Ee, şurada ufak mütevazi bir mekan var diye. İşte o mekana da tepeden bakıyoruz. Böyle denize sıfır. Çok güzel. Mükemmel bir mekan. Yani oturup çay içebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz bir mekan. Bu karşıda gördüğünüz zaten Tirebolu merkez. Karadeniz'imiz çok güzel. Harika bir doğası var. Yani bugün hava gayet sıcaktı. Şu an inanılmaz bir soğuk var. Rüzgar. Şimdi ee, evet arkadaşlar, bugün Tirebolu'yu tanıdık. E, Tirebolu'yu gördük. Giresun'a bağlı Tirebolu. Kaleye çıktık. Balıkçı barınağını gösterdik. Ee, benim çok sevdiğim pideyi size göstermek istedim. Ee, bugünlük videomuz videomuzun sonuna geldik. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Ee, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Dediğim gibi izlenme sayımız çok iyi ama abone sayımız az. Abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.